Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Yine dileklerinize devam edeceğiz arkadaşlar. Sizin yazdığınız dilekleri dilemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın buradan ben sihirlicinden bir tane arkadaşlar hiç kimsenin açamayacağı, yani yalnızca ben dışında kimsenin açamayacağı bir sandık diledim arkadaşlar. Ve onun içine gördüğünüz gibi Omnitrix'imi ve sonsuzluk eldivenimi arkadaşlar, buradaki gökkuşağı elması çok değerliler arkadaşlar. Onları ve gökkuşağı setlerimi buraya koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar artık güvende, kimse alamayacak arkadaşlar benden hariç. O yüzden bunları şimdi yerine koyalım arkadaşlar. Şöyle hop çıkardık. Bunları yerine koyduk arkadaşlar. Bakar mısınız şuna bir ya? Çok iyi değil mi? Ve dostlarım yorumlarda okuduğuma göre bu sonsuzluk eldiveni çok güçlü bir eldivenmiş ve istediğimiz her şeyi yapabiliyormuşuz. Çok dikkatli olman gerekiyor dediler arkadaşlar. O yüzden bunu şu anlık saklıyorum çünkü sizin dilekleriniz çok fazla arkadaşlar. Yine bir önceki bölümümüze tam 560 yorum mu ne gelmiş arkadaşlar. Hepiniz çok değerlisiniz arkadaşlar. Hepinizin yorumlarını almaya çalışıyorum. Fakat 560 kişiden sizi seçmem çok zor olacağı için arkadaşlar lütfen siz de beni birazcık anlayın. Şimdi dostlarım hızlıca dileklere geçiyorum ama önce Enes'i bulmam gerekiyor. Siz de bu arada videoya like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olursanız isminiz daha fazla ön taraflara geliyor. Haberiniz olsun, yorum yazıyorsunuz ya, yukarı daha fazla çıkıyor. Hatta bildirim açarsanız en üstte de çıktığı oluyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi ben Enes'e gidiyorum. Allah Allah, Enes yok mu ya?
Buradayım birader. Buradayım buradayım.
Ana. <laughs> Arkadaşlar Enes'e bakın. Gördünüz mü? Dostlarım bir önceki bölümde Enes'in küçük olmasını dilemişsiniz. Şimdi arkadaşlar
Bekle bekle gelemiyorum.
<laughs> şuna bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Enes'imiz küçük bir şey oldu. Şimdi normale dileyeceğim. Tam dostum, normale çevireceğim seni, merak etme. Ama arkadaşlar şu an yine sana komik bir şey söylerse onu yapmak zorundayız yani dostum, onu da söyleyeyim yani cidden. Şimdi arkadaşlar cinimizi şöyle bir çağıralım. İşte arkadaşlar cinimiz burada ve ilk dileğimi diliyorum. İlk dileğim Enes'in normal haline gelmesi.
Emredersiniz efendim. Duydum. Gördüm işte, biliyorum. Evet işte biliyordum çoktandır. Fakirin bir sihirli bir cini olduğunu biliyordum. Şimdi şu uçağa bak ya. Bu sihirli cini nasıl ele geçirebileceğimi öğrenmek için yaşlı orman cadısına büyük bir para ödeyeceğim. Eğer o parayı kabul ederse o cini ele geçireceğim. Evet evet, söyledim size. Biliyordum, evimin zaten bir anda toprağa dönüşmesini çok garip karşılıyordum ama her şey çok daha açık oldu. Şimdi hızlıca cadıya gidiyorum bakalım. Cadı bana umarım güzel bir yardım eder, güzel bir öneri sunar da o öneriden hemen yaparım. Cini nasıl ele geçirebileceğimi öğrenirim. Hızlıca gidelim şöyle. Hemen. Nerede bu cin ya? Dur bakalım. Cin diyorum. Nerede, nerede, nerede? Hah, işte burada. Hemen Girelim ve cadıdan öğrenelim bakalım. İşte bu, tamam, atladık atladık. Evet, tamamdır. Yaşlı cadı, yaşlı cadı.
Ne var ne var ne?
Bana bir cini nasıl kendim sahip olabileceğimi söyler misin bakalım?
Çok kolay. <laughs> Bu şöyle oluyor.
<laughs> Arkadaşlar Baba Pro demiş ki Enes'in ineğe dönüşmesini dile demiş. Tamamdır, örümcek ailesi ne derse o.
Ya hayır ya hayır.
Evet, dileğim bu.
Emredersin.
Arkadaşlar hazırsanız dönüyorum.
Ne oluyor? Mü mü.
Silic'in konuşmasını istiyorum. Konuşabilsin.
Emredersin.
Heh, konuş bakalım.
Dostum senden nefret ediyorum. Çabuk düzelt beni.
<laughs> Arkadaşlar Enes'i inek olarak görüyorsunuz. Bakar mısınız? Şuna bir bakın. <laughs>
Komik mi? Komik mi?
Arkadaşlar yorumlara yazın bakalım, Enes böyle kalsın mı bir gün? Bence kalsın ama bilmiyorum. Yorumları bir okuyalım şimdi. Yazın yazın hadi bakalım. Bu arada videoya like atmadıysanız hala arkadaşlar like atmayı unutmayın. Hemen beğeni tuşuna bir basın bakalım. Hemen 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 böyle arkadaşlar. Enes'e bence şaka yapalım arkadaşlar. Bence böyle bir kalsın. Dur bakalım. Enes, eğer Örümcek Ailesi bu videoya güzel bir like atarsa bir gün böyle kalmayı kabul ediyor musun?
Bilmiyorum ki. Vallahi bilmiyorum ya.
Arkadaşlar kalsın değil mi? Kalsın kalsın. Bence kalsın. Hadi bakalım videoya like atın. Bir sonraki dileğimize geçelim. Cennet Gökkaya demiş ki arkadaşlar heykelin yanına Enes'in heykelini de yaptır demiş. Ama bu inek heykeli değil. Normal ki insan halini şuraya yapalım. Hatta dur bakalım, burayı bir kaldıralım. Hatta arkadaşlar bunları biz bir toplayalım. Örümcek çocuğa götürelim arkadaşlar. Bir sevinsin bakalım. Örümcek ailesinin hediyesi olduğunu da söyleyeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Bu arada arkadaşlar size bir sorun var. Şu aralar oruçtayız. Kimler oruç tutuyor bakalım? Bir öğreneyim bakalım arkadaşlar. Örümcek çocuk tutmuyor da ondan. Onu bir söyleyelim bir. Onu kızdıralım arkadaşlar. Şöyle dur toplayalım hızlıca. Ne kadar çok oyuncak var. Bunları arkadaşlar bir önceki bölümümüzde örümcek çocuk için dilemiştik. Şöyle hemen alalım. Burada da var. Kız bebek oyuncakları da var ama olsun arkadaşlar. Dostlarıyla birlikte oynar belki. Zeka küpü burada. Oh, dolmuş bile. Hatta envanterimizde bunları alamadık. Neyse arkadaşlar hızlıca eve gideyim. Verip geleyim şunları. Hızlıca yukarı çık çık çık. Ya da şu bahçemize koyayım arkadaşlar. Şöyle hemen. Hatta bunları ben bir şöyle atıvereyim. Hop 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 hop. Attık attık. Aa, üstüme geri geliyor. Şöyle atalım arkadaşlar. Attım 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 attım. Hop. Hemen hepsini arkadaşlar buraya bıraktım sanırım. Evet. Ve bıraktım. Tamamdır. Arkadaşlar ah tamamdır. Örümcek çocuğa söyleyeyim de oynasın var. Örümcek çocuk.
Efendim babacığım, efendim.
Örümcek çocuk, arka bahçemizde sana bir sürprizim var. Pamukla dışarı çıkıp onu görebilirsiniz.
Neymiş babacığım, neymiş?
Gidince görürsün. Sana örümcek ailesinin bir hediyesi.
Çok teşekkür ederim örümcek ailesi. Sizi çok seviyorum.
Arkadaşlar hemen inelim aşağıya ve dileklerimize devam edelim bakalım. Hadi bakalım şöyle koş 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 koş. Ha, dileğimiz şeyde heykelin yapılması. Hadi bakalım heykelini yap bakalım buraya.
Emredersiniz efendim.
Arkadaşlar şuna bakın. Oo Enes bayağı iyi oldu ha. Kocaman heykellerimiz oldu. Şimdi bir tane daha tabela bulsaydık da senin yanına böyle yazabilirdik arkadaşlar. Neyse neyse sonra yazarız artık Enes. Arkadaşlar diğer dileğimize bir bakalım. Muhammed Sabo demiş ki arkadaşlar cinden Enes'e ve sana güzel bir motosiklet dilemeni istemiş arkadaşlar. Evet, dileğim bu, güzel bir şey olsun böyle spor değil mi? Çok hızlı.
Aynen dostum. Hem yarış yaparız.
Aynen aynen arkadaşlar. Hadi bakalım cin. İşte bu arkadaşlar. Şu motosikletlere bakın. Çok güzel. Kahverengi olan benim, yeşil olan Enes'in arkadaşlar. Şuna bakın. İkisi de aynı ve güzel bakalım. Bayağı güzel arkadaşlar. Tamamdır ya. Bu iş bitti arkadaşlar. Çok güzel. Tamamdır. Evet, bir sonraki dileğimize geçelim arkadaşlar. Siz de yorumlara dilek yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an yorumlarınızdan alıyorum. Haberiniz olsun. Yorumlara yazın yazın bakalım. Hadi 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 yorumlarınızdan isminiz çıkar ekrana. Haberiniz olsun. Bekliyorum yorumlarınızı. Arkadaşlar Mehmetcan demiş ki abi sihirli cinden sana her şeyi elmas yapan bir silah dile demiş. Evet, dileğim bu. Cin duydun mu?
Emredersiniz efendim.
Heh, hazır mı? Şimdi bu mu? İstediğim şey elmas olacak mı? Bir dakika şöyle. Oha arkadaşlar şuna bakın. Her şey elmas olan. Bir dakika. Peki bunu bir canlının üstünde yaparsak.
Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır.
Evet evet evet. Arkadaşlar Enes'i elmas
Gir şuna bir şey de yapılmaz de lütfen, lütfen. Yapmayacaksın değil mi dostum?
denemek istiyorum. Örümcek ailesi görmek istiyor musunuz? Yorumlara yazın bakalım. Evet arkadaşlar yorumlara yazın. Enes'i elmas bir ineğe çevirelim mi arkadaşlar? Bekliyorum. Hadi yorumlarınızı da okuyun bakalım. Mehmet, sonra kim? Ayşe, sonra kim? Bakayım. Umut, sonra Ilgaz, Onur, bakalım başka Ümit, Esma. Evet tamam ya, tamam arkadaşlar, çoğunuz istiyorsunuz. Deneyelim bakalım şöyle. Arkadaşlar şuna bakın. Elmas bir inek. Acaba sütün elmas mı ki?
Yok, yok, o kadar da değil. O kadar da
Uzun boylu değil. Hayır hayır, videoyu bitir çabuk.
<laughs> Tamam ya, tamam. Arkadaşlar bugün yağmur da başladı ya. Of ya arkadaşlar, bayraklara bakar mısınız? Şu bayraklara güzel bir like patlaması gelir mi? Şunlara bir bakın arkadaşlar. Neyse dostlarım, ekranda çıkan videolara tıklamayı unutmayın arkadaşlar. O videolarda çok güzeldi, eğlenceli dileklerimizi diledik arkadaşlar. Onları da izlemeyi unutmayın. Ekranda çıkan o örümcek adam resmine tıklayıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir ailemiz var. Siz de ailemize katılabilirsiniz. 200 bin kişi olmamıza yardım edebilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar.